Şimdi bu yarışmayı biraz konuşmak gerekiyor. Konuğumuz var.
Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar telefon attığımızda. Fatih Bey merhaba.
Merhabalar, kolay gelsin, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Sizin bu yarışların bu koşullarda düzenleneceğinden haberiniz var mıydı?
Şimdi,
Sizin de mi bizler gibi geç haberiniz oldu?
şimdi ben hemen hemen e, sizin görüntüleriniz üzerinden yorum yapmadan, hiçbir yorum katmadan bunun ne olduğunu, niye olduğunu ben anlatmaya çalışayım. Müsaade ederseniz bir beş dakika. Burada bir art niyetli habercilik vardır. Yapan arkadaşla ilgili e, gerekli yasal işlemde neyse biz bunu başvuracağız. Şimdi burada birincisi su borusu dediği şey alüminyum görünümlü atlama çıtasıdır. Bu çocukların atladıktan sonra yumuşak bir e, zemin üzerine çıtayla birlikte düştüğünde çıtanın çocuğun vücuduna göre eğilmesi gerekiyor. Aksi halde çocuğun vücudunu sakatlar, vücuduna zarar verir. Yani fiberglass bir atlama çıtasını orada kullanırsanız çocuk atladığında eğilmeyeceği için çocuğun sırtına, omuruna zarar verecektir. Onun için buradaki çıta alüminyum görünümlü bir alaşımdır ve normal bugün bütün bizim il yarışmalarında kullandığımız çıtalardan birisidir. Birincisi bu. İkincisi, orada bir hanımefendi konuşuyor. Kendisi hakem olarak görevlendirilmediği için konuşuyor. Çünkü bizim orada iki tane uluslararası, beş tane de ulusal hakem görevlendirilmiş il temsilciliği tarafından. Yine minder yok deniyor. Siz de seyrediyorsunuz. Şu an görüntüde de var. Yüksek atlama minderi var. Yüksek atlama minderi küçük çocuklarda bu boyutlardadır. Eğer büyük boyutlarda yaparsanız, profesyonel bir minder oraya koyarsanız bunun yüksekliği bir metre yirmi santimdir platformunda ve hiçbir çocuk, bu yaştaki hiçbir çocuk bir metre yirmi santimin üstüne atlayamaz. O zaman da diyecekler ki duvar gibi minder koydular, çocuklar geldi takdire düştü. Resimlerdeki hanımefendi bu kızımız, şu an atlayan kızımız, bu kızımız yarışmalardan sonra pozisyon aldırılarak özel resim çekildirilmiştir. Şu anki yarışmada o kızımız atlıyor ve böyle bir şey söz konusu değildir.
Peki Fatih Bey,
Ama bunlar bizim, bizim tüm Türkiye'de şu an bütün il ve ilçelerde, köylerde bir atletizm yetenek taraması adı altında, bir TAF Ligi adı altında biz bütün illerimizden yetenekli çocukların tespit edilerek getirilmesini istiyoruz. Türkiye Şampiyonası'nda yarıştı illerde, ardından da Türkiye Şampiyonası'nda yarışması için. Burada il temsilciliği her ilçede, her köyde, dünyanın hangi ülkesinde atletizm pisti var? Hangi ülkesinde her ilçede, her köyde tartan pist var? Mecburen Oradaki futbol sahasında seçme yapacak. Elindeki minder imkanıyla yapacak. Ve mesela şimdi çocuk yerde yatıyor, bayılan çocuklar. Atletizmde bir yarış koşulduktan sonra, çocuk yarışı koştuktan sonra yere yatıp oturup dinlenmesi gerekiyor. Eğer zaten çocuk yarışı bitirdikten sonra yarış koşar gibi oradan gidecek olsa o zaman yarışı koşmamış olur. O zaman gücünü kullanmamış olur. Bu da bizim atletizmdeki maalesef hem bizim hem de anlatamayışımızın mıdır, eksiğidir. Böyle bir şey var. Bununla ilgili oradaki arkadaşlarımız yasal olan bütün tedbirleri almışlar. Sağlık, güvenlik, emniyet, her türlü tedbir olduğu gibi mindersen ola ki çocuk kalkar ayağa da geriye düşer diye oraya evet getirmiş yatak koymuşlar. Bu sadece orada değil, imkan olmadığı yerde bu tip şeyleri değerlendiriyor insanlar. Buradaki insanlara bence teşekkür etmek lazım. Çünkü ilçede var olan imkanları değerlendirerek bir atletizm seçmesi yapmışlar. Buradan yarın bir yetenek çıktığında bu imkanlardan bir yetenek çıktı diyeceğiz.
Fatih Bey, Fatih Bey, Fatih Bey şunu sormak istiyorum.
Hiçbir ilde böyle bir şey yok. Buyurun.
Biraz önce haberde de biz aktardık. Gençlik ve Spor Bakanlığı bir soruşturma başlattı bu yapılan seçmelerle ilgili, o görüntülerle ilgili. Size ulaştı mı Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan yetkililer? Siz de bugün bize yaptığınız bu açıklamayı onlara da yaptınız mı?
Yok, bize herhangi bize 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 herhangi bir şey bu konuyla alakalı ulaşmadı. Çünkü bu ilin yaptığı bir faaliyet olduğu için bununla ilgili yazılacaksa Sayın Bakanımız veya Sayın Genel Müdürümüzden ile yazılır. Oradan da cevabı alınır. Ama biz bununla ilgili hem e, bakanlığımıza hem genel müdürlüğümüze hem de basına yazılı bir bilgilendirme de yaptık. Burada kasıt var. Çünkü bizim sponsorlarımızın ismi kullanıldı. Sponsorlarımızla alakalı hiçbir şey yok burada. Yani atletizmin
Peki Fatih Bey, böyle bir kastın sebebi ne olabilir? Yani siz cümleye de başlarken biraz sert bir tonla art niyet olduğunu söylediniz.
ben
Şimdi de kasıt olduğunu söylüyorsunuz.
evet doğru doğrudur.
Bir gazetecinin buradaki kastı ne olabilir ki?
Ve bunun buradaki buradaki tek şey, ben bununla ilgili yasal sürece de başvuracağımızı söyledim. Çünkü bu bir atletizmle ilgili değil sadece. Yani burada güzellikler gözükmemiş, tamamen çocuk, oradaki çocukların kıyasaya mücadelesi var altmış metre koşuda. Bu çocukların içinden birilerini ile götüreceksiniz. İlden Türkiye Şampiyonası'na getireceksiniz. Ama bu çocukların ve bu organizasyonun şimdiden böyle bir haberle tamamı kesilmiş oluyor. Yani bizim o zaman devşirme sporcu getirilende niye kızıyoruz? O zaman biz yetenek taraması yapacağız. Yetenekleri bulacağız. İlçelerde, köylerde bizim seçme yapmamız lazım. Bizim her köyümüzde atletizm sahası mı var? Her ilçemizde atletizm sahası mı var? Veya voleybol, basketbol sahası mı var? Yani her noktada atletizm minderi mi var? Bunları taşıma, bunları götürme, oradaki imkanlar, var olan imkanları en güzel şekilde hakemlerimiz, il temsilciliğimiz, il müdürlüğümüzün imkanlarıyla yapmış bir organizasyon ve yapılan organizasyondan başarılı olan çocukları oradaki yerel ve ulusal hakemler değerlendirilerek en güzel şekilde Bunlar yarışma sonuçlandırılmıştır. Bu sadece orada değil, tüm Türkiye'deki bütün ilçelerimizde yapıldı. Yapılmaya da devam ediyor. Çünkü yetenekleri biz anca böyle bulacağız. Yoksa biz her ilde sadece stadyumun etrafındaki çocukları sahalara getirirsek bizim başarılı olma şansımız, başarılı sporcu bulma şansımız olmayacak. Muğla'daki çocuklar belki hayatında ilk defa böyle bir yarışmayla karşılaşıyor. Oradan bugün beni C N N'e bağlandıktan sonra Galatasaray eski şampiyonlarından arayan, o yarışı dün orada seyredip de beni arayan yedi sekiz tane velimiz oldu. Teşekkür eden. Niye? İlimizde, ilçemizde böyle bir faaliyet yapıldı. Yapılan bu faaliyetle ilgili hatta bunu da Ercan Ata N T V'den e, burada e, pardon e, Doğan Haber Ajansı'ndan burada kendisi canlı dinledi ve e, onu da haberine ekledi. Haber olarak da yayınladı. Yani bizim buradaki amacımız üzüm yemek ama görülen o bağcıyı dövmek. Şu gösterdiğiniz görüntülerin Allah için yani hangisinde bir skandal var?
Peki Sayın Başkan.
Şunlar çocukların bütün aileleri gelmiş seyrediyor. Onların gözü önünde alçıyla da olsa yol çizilmiş. Oradaki kronometre hakemimiz yerinde duruyor. Karşıdaki hakemimiz yerinde duruyor. Yani burada bir tek şu görüntü ne, ben de bunu anlamadım. Yani orada o ne yapıyorlar ama mesela oradaki duvarın üstündeki tel örgü şu, bunlar normal bir şey ama şu an atlanan yüksek atlama minderidir.
Peki.
Şu görüntüye bakar mısınız?
Peki Fatih Bey, teşekkür etmek zorundayız.
Böyle bir düşüş var mı? Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Yani gerekirse farklı yayınlarda da yine söylerim.
Ee, Bodrum'daki atletizm seçmeleri e, tepki çekmişti. O görüntüleri ekrana taşıdık. Sonrasında Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar'la konuştuk. Ee, Sayın Başkan e, biraz da sistemkardı. Görüntülerde e, tartışılacak bir şey olmadığını söyledi. Biz orada e, gençleri seçiyoruz. Yapılması gereken de buydu. Oradaki standartlar da e, uygundur dedi Atletizm Federasyonu Başkanı.
Tedbirler alındı dedi.
Devam edelim.